İyi, hadi çabuk gelin. Benim işe başladığım 7 yıl önceki test. Nadire Hanım, bir şunlara bir yardım et ya.
Kıymetli hemşehrilerim, dünya deprem tarihinin kara depremleri içerisinde en ağırını yaşadık. Asrın felaketini yüzyılın dayanışması ile çözüyoruz. Nurdağı'ndayız. Nurdağı'nın gençleri için, Nurdağı'nın çocukları için, Nurdağı'nın geleceği için, Nurdağı'nın eğitimi için hemen şimdi diyoruz. Daha önce başlatmış olduğumuz eğitim desteğini Nurdağı'ndaki 9. 10. 11. ve 12. sınıftaki liseli öğrencilerimize 600 lira eğitim desteğine başlıyoruz. Üniversite öğrencilerimize de 1000 lira destek veriyoruz. Başvurular için Nurdağı'nda ve İslahiye'de ikamet etmesi gerekiyor ve 153'ten başvurabilirler, Genç Kart uygulamamızdan başvurabilirler, Kadın Kart uygulamamızdan başvurabilirler. Bu başvurularda şartları uyan gençlerimizi hemen önümüzdeki hafta ödemelerini başlıyoruz. Ve 15 Nisan'a kadar da başkanım ben duymadım, geç kaldım dememesi için 15 Nisan'a kadar da başvuru süresini uzatıyoruz. Şunu istiyoruz, gençlerimiz okusunlar. Eğitim şehri Gaziantep'te her şartlar ne olursa olsun çocuklarımızı geleceğe hazırlamamız ve yarın bu depremler yaşanmasın, yaşandığında çok daha hazır olalım diye iyi mühendisleri, iyi mimarları, iyi eğitim görmüş sosyal çalışmacıları daha güçlü bir şekilde geleceğe hazırlamamız lazım. Geleceği inşa eden gençlerimizle bunu başarmamız lazım diyor. Her birinize başarılar diliyorum. Yeni dönem, ikinci dönem eğitim öğretim yılımız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Birlikte başaracağız.